Onikişubat Belediyesi salgın hastalıklara karşı tüm tesislerini dezenfekte ederek önlemini aldı. Tüm tesislerini bir günlüğüne kapatan Onikişubat Belediyesi, halkın yoğun gösterdiği tesislerde uzmanlar tarafından yapılan ilaçlama ve yıkama ile salgın hastalıklara karşı mücadele ediyor. yirmi kişilik ekiple yapılan dezenfekte işlemlerinde yarından itibaren tesisler kullanılabilecek. Onikişubat Belediyesi İşletme ve İştiraklar Müdürü Sinan Ağca, tesis ilaçlarının her hafta düzenli olarak yaptıklarını belirtti.
Vatandaşlarımıza belediye olarak en güzel hizmeti vermeye gayret gösteriyoruz. Bu sıralar dünyayı kasıp kavuran bir koronavirüsü hakim durumda. Biz koronavirüsüne karşı belediye olarak tüm tesislerimizi, bilgi kültür evlerimizi, yüzme havuzlarımızı, bisiklet yolunu sürekli olarak ilaçlama yapmaktayız. Koronavirüsüne karşı milletimizi hijyenik bir şekilde karşılamaya gayret gösteriyoruz. Biliyorsunuz dünyada koronavirüsü hakim durumda. Türkiye'mizde de çok şükür herhangi bir tespit, herhangi bir bulaşıcı durumu olmadı. Hükümetimiz de ve e, belediye olarak bizler de gerekli şekillerde e, dezenfekte yaparak tesislerimizi milletimize daha hijyen bir şekilde hizmet vermeye gayret gösteriyoruz. Koronavirüsüne karşı daha temiz ve hijyen olmak açısından tesislerimize bekliyoruz.